Arkadaşlar selamlar. En çok aldığım sorulardan biri e-ticaret altyapısı olarak neyi kullanalım? Bu soruya bu videoda yanıt vereceğim. Özetlemek gerekirse sorunun cevabını vereyim hemen. Ben Shopify öneriyorum. Bununsa birçok sebebi var. Fakat bugün bu sebeplerden biri olan temaların üzerinden kısaca geçeceğim ve yeni çıkan iki tane yeni ücretsiz tema var. Bu iki temadan bahsedeceğiz. Shopify temalarına themes nokta shopify nokta com slash themes adresinden erişebiliyorsunuz. Burada Shopify'ın onayladığı birçok tema var. Bunun güzelliği şu, burada kendi nişinize göre temalar seçebiliyorsunuz. Bebek, kitap, arts and crafts, kıyafet, elektronik, yiyecek, içecek, ev dekorasyonu, sağlık gibi birçok tema var burada. Bunu mesela tıkladığımızda ev dekorasyon. Ev dekorasyona uygun temalar var. Bu temalardan birini seçip ev dekorasyon nişindeyseniz eğer kullanabilirsiniz. Bunları özelleştirebilirsiniz. Burada birçok tema var. Ücretli temalar, ücretsiz temalar. Tabii burada farklı tema seçip kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Fakat genel yapı itibariyle bu temalar, örnek veriyorum, ev dekorasyonu için üretildiğinden Shopify bunları bu şekilde kategori etmiş. Şöyle ücretsiz ve ücretli temalar. on bir tane şu an ücretsiz tema var. doksan dört tane de ücretli tema var. Tabii dışarıdan da tema satın alabilirsiniz. Bunlar geliştiricilerin, e, ürettiği temalar. Shopify Themes içinde yer almıyor fakat kullanabilirsiniz onları da. Bu Themes içindeki temalar güncelleme alıyor. E, müşteri ilişkilerine hemen ulaşabiliyorsunuz. Ben genelde buradan tercih ediyorum. Buradan bütün temaları inceleyebilir ve kendinize uygun temaları seçebilirsiniz. Şimdi bugün, e, ücretsiz temalardan yeni çıkan iki tane temayı sizin için inceleyeceğim. Bunlardan biri Origin, diğeri de Publisher. Temanın üstüne tıkladığımızda bizi temaya götürüyor. Bu şekilde. Yine Publisher'da o şekilde inceleyebilirsiniz. Önce şöyle Origin'e bakacağız. Origin'in özet sayfası burası. Size özelliklerinden bahsediyor. Burada neler yapabileceğinizi gösteriyor bu temada. Burada özellik olarak öne çıkan hız ve özelleştirilebilirlik, yani kişiselleştirmeyi gösteriyor size. Hızlı bir setup, yani kurulum sağlıyor.
Burada diğer özelliklerine bakabilirsiniz. Burada bu temanın öne çıkan özelliği High Resolution Images, yani yüksek çözünürlüklü fotoğraflar, görseller, görsel galerisi, görsellerle ilgili bakın genelde lookbook dediğimiz katalogvari bir görüntü o temanın öze-, öne çıkan özelliği. Buradan dediğim gibi inceleyebilirsiniz. Free trial'ı var. Ee, bakalım şöyle önce şey demo sayfasına şimdi bakıyoruz. Demo sayfasına baktığımızda gözümüze çarpan şey şu: çok sade bir tema ve birçok ayrıntıdan arındırılmış bir tema. Normalde header kısmında menü, about us, diğer ürünler, katalog vesaire gibi birçok burada, değil mi, farklı e, link görürüz ama bunu burada arındırmışlar. Neden? Çünkü müşterinin dikkatinin dağılmasını istemiyor bu tema. Bu tema müşterinin doğrudan satışa gitmesini istiyor. Ürünü ön plana koyuyor. Görseller burada çok önemli. Bakın görsel, büyük bir görsel, detaylı ayrıntılı bir görseli ana sayfasında kullanıyor. Yani bu tek ürün sayfası olarak da düşünebiliriz. Bir niş sayfası içinde uygun olduğunu düşünebiliriz. Bu tema görsel ağırlıklı ürünlerin ön plana çıktığı bir tema olarak gösterilebilir. Ne yapıyorlar? Hemen bakalım. Büyük bir başlık. Bu başlık müşterinin dikkatini hemen çekiyor. Odağı hemen buraya topluyor. Burada genelde iddianızdan bahsedebilirsiniz ya da bir slogan olabilir bu. Sadece burada ne yazmışlar örnekte? Bir çanta ve birçok kullanım yöntemi demiş. Çok kullanım konusunda size yardımcı olduğunu söylemiş. Bir başlık, ürün başlığı, hemen fiyat var burada. Burada kısa bir ürün açıklaması. Bakın bu önemli çünkü müşteri hemen ilk buraları okuyor. Hemen kısaca ürünü anlatmış. Müşteri dikkati odağı buradayken hemen ürünü anlatıyor. Renk seçtiriyor ve hemen satışa yönlendiriyor. Burada da detaylara girmek isteyen müşteriler için müthiş kalitede detay çekimleri var. Zoom'lu çekimler var burada. Bu da temanın bir özelliği. Burada büyük büyük bunlara yer vermiş ve yüksek çözünürlükte bunlar. Tabii bu tarz bir ürün satıyorsanız bu çözünürlükte fotoğraflara ve görsellere ihtiyacınız var. Burada açıklamalar var. Buralar tabii ki özelleştirilebiliyor. Aşağı inelim. Burada bir ürün e, prosesi, yani işlenme sürecinden bahsetmiş. Deri nasıl yapılıyor, bir hikayeleştirmişler aslında burada. Burada da devam ediyor. Tabii bunları kullanıp kullanmamak sizin kararınız. İsterseniz bunlara yer vermeyebilirsiniz.
Bakın. Ee, genelde header tarafında gördüğümüz bu linklemeleri en alta koymuşlar. Footer'da aslında hepsini burada birleştirmiş ve müşterinin dikkatini olabildiğince ürüne çekmek istemiş. Ee, bu şu anlamda güçlü, müşterilerin artık dikkati hemen dağılıyor. Siz buraya onlarca link koyduğunuzda müşteri o linki tıklıyor. Ardından örnek veriyorum telefonu çalıyor, eşi çağırıyor, telefonuna bir mesaj geliyor ve dikkati hemen dağılıyor. Fakat burada ürün sadece dikkati bu ürünün üzerinde. Link yok, başka bir yere gidemiyor, başka bir yere tıklamıyor. Yani bu biraz landing page mantığıyla e, kurgulanmış. Buraya tıkladığımızda neyi görüyoruz? Ürünün detaylı anlatımı. Burada biraz metni arttırıyor. Metin daha fazla. Fotoğraflar yine burada. Yine çok basit, sade ve hemen satın almaya yönelik bir sayfa. Bu çok önemli. Müşterilerin dikkatini olabildiğince ürün üzerinde tutmamız gerekiyor. Şöyle bir geri gelelim. Çok gittik. Mobile bakalım. Mobil harika. Mobil müthiş. Zaten biliyorsunuz alışverişlerin yüzde sekseni doksanı artık mobilden gerçekleşiyor. Mobilde bakın. Bu acayip bir şey <laughs> yapılmış. GIF muhtemelen bu ama yine dikkati çekiyor mu? Evet çekiyor. Logo bir GIF halinde hareket ediyor. One bag, many ways to use it. Aslında burada yine bir bu bir kanca. Videolarda hep anlattığımız kancayı bu sefer ürün sayfasında kullanıyor. Müşterinin odağını buraya çekiyor. Ardından ürün fotoğrafı, ürün ismi, hemen fiyat, ürünün kısa açıklaması, renk seçimi ve satın al diyor. Eğer ayrıntı istiyorsa müşteri buradan giriyor ve ayrıntılara bakıyor. Bu temanın amacı kısaca şu: müşterinin odağını üründe tutmak, sitede tutmak, müşterinin dikkatini dağıtmamak, yüksek çözünürlüklü fotoğraflarla müşterinin kafasındaki detay sorularına yanıt vermek ve hızlıca satışı kapatmak. Gerçekten Shopify'ın son zamanlarında en sevdiğim temalardan biri. Klasik e-ticaret mantığından biraz dışarı çıkıyorlar artık ve müşterilerin ihtiyaçlarına yanıt veriyorlar. Shopify'ı sevmemin sebeplerinden biri de bu. Müşterinin ihtiyacı neyse hemen ona uygun ne gerekiyorsa yapıyorlar. Şimdi Origin teması buydu. Diğer temaya hemen bakalım. Publisher. Publisher'da da mantık çok benzer. Bakın Shopify kendini o noktaya doğru geliştirmeye başlamış. Müşterinin dikkatini üründe tutuyor. Kafasını karıştırmamaya çalışıyor. Hızlıca satış almaya götürmeye çalışıyor.
Publisher'la alakalı da özet bilgilere buradan erişebilirsiniz. Progressive Design, minimalist, minimalizm önemli, kafa karıştırmamak önemli. Customization burada da var, özelleştirilebilme. Bu da çok önemli son zamanlarda. Yine hıza odak ve özelleştirmeye odaklar. Storytelling, bu da önemli. Hikaye anlatıcılığı, görsellerle birlikte hikaye anlatmaya izin veriyor diyor ve harika diyor bu konuda. Diğer özellikler de burada cross-selling'e, çapraz satışa izin veriyormuş bu tema. Normalde bunu app'lerle sağlıyoruz, uygulamalarla. Bakın pazarlama tarafında cross-selling yaptırtabiliyor. Stock counter, yani stok sayıcı, geri sayım muhtemelen bu. Bunu da yine uygulamalarla sağlıyoruz ama bu tema kendisi vermiş bunu. Yine bakın burada görsellere odaklanmışlar. Yüksek çözünürlükler, zoomlar, kaydırmalar vesaire yine görsel odaklı. Buralardan detaylarını inceleyebilirsiniz. Ee, burada odaklandığı alanlara yer vermiş. Kitaplar, kıyafet, e, aksesuar gibi. E, yani bunlar genelde e, markaların, yani pahalı markaların lookbook'ları vardır, katalogları vardır. Katalog tarzı bir site burası aslında. Yani lookbook, katalog, bakıyorsun, fotoğraflara bakıyorsun. Bir e-ticaret sitesinden ziyade o fotoğraflara bakıp tercihini yapıp ürünü alıyorsun. Böyle bir tasarım var burada. Bu da harika. Klasik e-ticaret mantığından artık sitelerde çıkmaya başlamış. Hemen bakalım demoya. Bakın tamamen bir lookbook, yani bir katalog tarzında bir site burası. Burası ana sayfa. Olabildiğince sade, kafa karıştıran hiçbir şey yok. Menü, about us vesaire hiçbir şey yok bakın burada. Bir lookbook, katalog çıkıyor karşımıza. Ürünler burada. Ana sayfa burası bu arada. Burada tabii görsellerinizin güçlü olması lazım. Çünkü tıklatan, müşteriyi ürüne gönderen şeyler burada görseller. Gift card özelliği, hediye kartı, özelleştirme son zamanlarda e-ticarette çok çok önemli. Bakın buna, buna e, olanak tanıyor bu site. Ne? Menüyü en alta almış. Yani bunları yukarıda da kullanabilirdi ama dediğim gibi insanlar ana sayfaya gidebilir. İşte burada farklı noktalara tıklayıp satın almanın dışına çıkabilirler ki biz bunu istemiyoruz. Eğer ürüne geldiyse, ürünü inceliyorsa müşterinin odağının üründe olmasını istiyoruz. Buralara tıklayıp başka bir yere kaçmasınlar istiyoruz. Hemen ürünlerine bakalım, ürün sayfalarına bakalım. <clears throat> Kıyafet kategorisi yine müthiş bir tasarım var burada. Arka plan siyah, dikkat çekici. Bunun mobiline de bakacağız. Mobil de muhtemelen çok iyidir. Hemen şu ürüne girelim.
Burada artık biraz klasik e-ticarete kayıyor yine ama bakın arka plandaki şu beyazdan mora geçiş, yani bu size bir marka izlenimi veriyor. Klasik beyazdansa böyle bir geçiş bir e, branding, bir marka hissi veriyor. Bu da tabii müşterilerin ürüne güvenmesi, markaya güvenmesine ve tabii ki de satın almasına yardımcı oluyor. Hemen bakalım, klasik olarak bedenlere yer verilmiş. Bu siyah arka plan normalde biliyorsunuz e-ticaret beyaz kullanır. Burada bir değişiklik yapıp artık siyaha geçmişler. Yine kaliteli görseller, bir kalite algısı var. İmajlar, fotoğraflara, büyük fotoğraflara yer veriyoruz. Yazı olabildiğince az, metin olabildiğince az. Burada yine ürün ön planda ve bu kadar. Hızlıca satın almaya. <clears throat> Tekrar bir başka bir ürüne bakalım. Farklı bir şey yapmışlar mı? Kıyafete bakmıştık. Şurada neler var? Bunlar galiba kitap. Yine evet, benzer bir çalışma. Sade tasarım ön planda. Evet, bu, bu iki free, e, bu iki ücretsiz tema bu şekilde Shopify'ın olayı ne tarafa doğru götürdüğünü görebiliyorsunuz. Olabildiğince minimalist yaklaşım, olabildiğince detaylardan uzak, kafa karıştırmadan uzak, müşteriyi hızlıca satışa yönlendirmeye çalışıyor. Shopify işte bu yüzden iyi. Trend neyse, müşteriler ne istiyorsa Shopify size onu sunuyor ve siz bunu kullanabiliyorsunuz. Ve bunu istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Buradaki birçok elementi değiştirebilirsiniz. Kendinize uygun şekilde kurgulayabilirsiniz. Evet, bu videoda kısaca Shopify temalarından bahsettim. Shopify'ın diğer altyapılardan ne, ne iyi olmasının birçok sebebi var. Temalar da bunlardan biri. Temalarla ilgili sorularınız varsa alta yorumlara yazabilirsiniz. Videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E-ticaretle ilgili, pazarlamayla ilgili ve reklamlarla ilgili ürün, pazar, pazarlama üçgeninde videolarımın devamı gelecek. Görüşmek üzere.